Merhaba arkadaşlar, bugün İsmail'le birlikte Adopt Me oynayacağım. Ama İsmail yanımda değil. İsmail'le telefondan konuşuyoruz. İsmail gel.
Evet, bunu her her e, videoda söylüyorsun. Her video.
İsmail gel.
Geliyorum ya. Şey, buradan istediğimiz hayvanı alabiliyor muyuz?
Yok. Buradan bir, ha, bir yumurta almak çıkar almak için dur. İlk ön dur bir dur. Beni takip et. Arkaya git. Çünkü buradan alınıyor.
Ok işaretini gösterdiği yerden mi?
Buradan alınıyor şeyler. Ne alacağım? Ben şundan alacağım. Bundan.
Ben de şundan.
Ya neden en büyüğünden alamıyorum ya?
En büyük sanırım paralı. Robux.
He, tamam gel. Şimdi arkadaşlar ben burayı buradan arıyorum. Arıyorum ne çıkacak?
Ben de arıyorum.
Bulamadım bir şey.
Arıyorum da arıyorum. Arıyorum da arıyorum.
Ben de arıyorum.
Ancak öyle parmak işaretinin olduğu yere mi tıklayacağız?
Evet oraya tıklayacağım. Aa ne buldun? Fosil mi buldun? Fosil buldum. Beni takip et.
Dur, adamla konuşuyorum. Adamla konuşuyorum, bekle. A- adamla konuşuyorum.
Tom'la mı? Tom var ya burada.
Ama bulmuşum.
Beni takip et. Beni takip et. Beni takip.
Ana.
Bak şuradaki şeye git. Bur bununla konuş. Bu buradaki kızla konuşman gerekiyor.
Henry. Selamünaleyküm ablacığım. Fosil.
Konuşuyor mu?
Anam.
Bak orada el işareti var. Ona tıklaman gerek. Parmak işareti var. Ona tıklayacaksın.
Tıkladım. Tıkladım, kızla konuşuyorum.
Şimdi konuşuyorsun. D N A bir şey, D N A bir şey bir şey diyor. Arkadaşlar ben arıyorum.
Sen hala ara, ben buldum çoktan.
Hiçbir şey yok ki.
Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Şimdi bana on iki tane yumurta bul diyor.
on iki tane yumurta değil de o on iki tane fosil.
on iki tane burada bulacağım.
on iki tane fosil bulman gerek.
E benim de aldığım şey var yani.
Hı.
Bu fırça var ya. Toys'ta ne alaka? Toys yerinde çantada.
Ne buldun?
Aha fosil buldum. Fosil buldum.
Kolay bulunuyor ilk fosiller. Sonra çok zor bulunuyor. Benim üç tane fosilim vardı. Bazıları üç tane, bazıları iki tane.
Ya ben hala topluyorum. Çok şanslıyım.
Şanslısın ama ilk şanslı olacaksın, sonra hiç şanslı olmayacaksın. Benim gibi.
Hadi ya.
Çünkü öyle oluyor. Ben ilk çok şanslıydım, sonra ben hiç şanslı değildim. Hiç şanslı olamadım. Arkadaşlar ya bir sürü oyuncak var.
Ne oyuncağından bahsediyorsun?
Buradaki fosillerin içinden oyuncaklar da çıkıyor.
Oyuncak çıngırak çıngırak. Ben çıngırak isterim. Cıngırak isterim ben cıngırak. Hmm. Bu kız yine D N A dedi. Tamam bir şeyler diyor.
Arkadaşlar yine kazıyorum. Yine bulamadım.
Oo. Bana bir hayvan yumurtası daha bul dedi. Benim bayağı da hayvanım olacak.
Yo, bir tane yumurtan olacak o kadar. Benim bir sürü petim var.
Nasıl yani işte
Senin daha bir tane bile petin yok. Çünkü bu ilk hesabın ol, bu ikinci hesabın olduğu için.
benim bir tane kedim var.
Ya.
Ana ne verdi lan bu? Aa, pet aksesuarlarından bana bir e, boynuz vermiş.
Aa, bende de var o boynuz. Ama o pet aksesuarısı. Yani kendine takamıyorsun. Petlere takabiliyorsun.
Aha. Fosil de fosil.
Ben arkadaşlar çok zor buluyorum. Çünkü ben e, e, Super Rare'ı ve Legendary'yi bulmam gerekiyor. Yani süper zor ve efsanevi. Efsanevi en zor.
Yani biz e, sadece bunları yaptığımızda e, hem e, şey yapıyoruz, hem aksesuar topluyoruz, hem de yumurta topluyoruz.
Dinosaurus Rex bile çıkartabiliyorsun bu e, bu e, tüm fosilleri bulunca.
Oo, Megalodon çıkarttık.
Ama tabii bu şansa bağlı. Başka bir dinozor da çıkabilir.
Şey, e, şimdi biz e, hem aksesuar çıkartıyoruz.
Ne?
Şey, biz hem aksesuar topluyoruz hem de yumurta mı çıkartıyoruz?
Ben yum- yumurta çıkartmaya çalışıyorum.
Yumurta, yumurta çıkarttığımızda
Ya üç saat sonra gidiyor bu. üç saat sonra.
yumurta çıkarttığımızda ne olacak?
Yumurta çıkartınca da e, bir tane dinozor çıkacak oradan. Yani çıkıp çıkma imkanı yüzde yüz çünkü, ama çıkmaya da bilir.
Dinozor mu? İnşallah bana çıkar yani. Yani o kadar,
Bana da inşallah çıkar. Ama daha üç tane ya da iki tane bulmam gerek.
yani inşallah yani.
üç ya da iki tane. Fosil bulmam gerek.
Allah rızası için. Allah rızası için yani.
Arkadaşlar şu anda kazı yapıyorum. Çıkmadı bir şey.
Ben şu an Henry'yi konuşuyorum. Henry. Henry.
Arkadaşlar şu yüzden iyice Jurassic World'e dönmüş dedim. Arkadaşlar Jurassic World'de dinozorlar şöyle yapılıyor. D, e, D N A e, şey fosillerden D N A'sını çıkartarak yapılıyor. E, Adopt Me'de de aynı şekilde yapılıyor.
Aha. Bu, bu bir Henry'ye götür. Henry'yi getir. Henry'ye.
Arkadaşlar bir tane bile bulamıyorum fosil.
Ben bulabiliyorum farkındaysan.
Arkadaşlar bir tanesinin ismi Ita. Nita. Nita ve Ita çok benziyor.
Nita.
Nita. Brawl Stars'taki Nita.
Brawl Stars. Evet, Brawl Stars'taki Nita'nın adına çok benziyor.
Sadece i var. O kadar.
Şey, ee,
Orada T ol, olsaydı Nita olacakmış.
oh, oh.
N yerine aslında
Aa, kasklı bir hayvan çıktı. Kaplumbağaya benzeyen bir hayvan çıktı.
Ita. Ita. İ yerine T olsaymış Nita olacakmış ya.
Ben kazı yapıyorum. Senin arasından bakıyorum.
Arkadaşlar ben hiç bulamıyorum. Sen hep buluyorsun. Kaç tane fosil buldun?
Ee, hiç bakmadım ki.
Bak buldum. Tek fosil bulunca hemen vereceğim.
Tamam. Ama çıkmakta zorlanıyorum.
Arkadaşlar ben Legendary'yi çıkma, çıka, çıkması istiyorum. Ya da çıkmadayla.
Şey, e, şey, e, biz,
Ya da bunun çıkmasını istiyorum. Bunun ya da Dinosaurus Rex'in çıkmasını istiyorum. Yani bunun.
biz e, şey, yumurta çıkartınca onun içinden hayvan çıkınca bize mi verecekler yoksa o da mı o kadar iş yapmış olacak?
Yok, bizde kalacak o. Ama oyunda.
Oyunda. Gerçekte değil yani.
Evet. Gerçekte nasıl olsun zaten.
Evet. Dinozorların nesli tükendi.
Ama böceklerde hala D N A'sı var.
Evet. Bu şapşiklerde hala D N A'ları var. Aman yavaş kafana düşmeyin.
Bir şey söyleyeceğim. Tavuğun hiç evrimleşmemiş halini söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Bence söyleme. Tamam.
Tamam, sö- söyleyeceğim. Dinosaurus Rex.
Hmm.
Gerçekten bu doğru. Bu doğru.
Bulmam zorlaştı. T R'ye agayım diyor.
Neyse biz buradan gidelim. Fosil aramayalım bence.
Evet, yarın ararız. Buradan çıkamadım. Heh, çıktım.
Unicorn'um vardı arkadaşlar. Zaten e, bir tane bir tane Adopt Me videomda unicorn çıktığında delirmiştim.
Şey, bana bir hayvanını versene. Bir tane kedim var zaten.
Neyi? Neyi ver, vereyim mi? Neyi vereyim?
Unicorn.
Onu Yağmur'a verdim.
Başka ne hayvanım var?
Başka e, bir tane köpek var. E, Bu şey ultra bak bundan var.
Eski güncelleme olan e, eski güncelleme olan şey var ya, ejderha, ondan var mı?
Bundan. Ne?
Ondan ver.
Ejderha nasıl olsun?
Eski güncelleme vardı ya hani.
Ejderha mı?
Evet.
O yok bende.
Niye şey yapmadın? Ee,
Geldin mi İsmail?
geleyim. Geleyim.
İsmail gel.
Geldim.
He. Şimdi benim ev benim beni takip et, tamam mı?
Gel.
Evime gideceğim, gideceğim. Orada da parti vereceğim. Sonra
Parti ver bana, e, davet at, ben gelirim.
dur, davet etmeme gerek yok ki. Beni takip et.
Takip ediyorum, bekle.
Zaten herkese geliyor. Ben parti verince herkese davetiye geliyor ki. Adopt Me'deki herkese. Yani arkadaşlar bu gördüğünüz şehrin içindeki tüm evlerdeki ya, evde yaşayan kişilerin kişilere atıyor. Dur atacağım şimdi.
Evet.
Parti atıyorum. Sen yes de, tamam mı?
Tamam. At. Ya o parti atmak e, Roblox'lu mu?
Robux'lu değil.
Ben nasıl atamıyorum ya?
Bilmiyorsun herhalde.
Bilmiyorum. Sen bana söylersin parti bittiğinde.
Arkadaşlar yazıyorum şimdi diğerini.
Hmm. Ben eve gidiyorum.
Partiyi başlattım. Şimdi sana bir parti şeyi geldi, tamam mı? Şimdi onu kabul et.
Tamam bana.
Kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Tamam. Şimdi birileri gelecek mi diye ona bakacağım. Neredesin?
Evet.
He, gel takip et beni. Havuz da var bu evde.
Evet ben e, eski hesabımda hep oynardım bu Adopt Me'yi. Hatta Adopt Me oynamak için annemin internetini açmak
Bak burası benim özel odam. Böyle yaptım.
Öyle çocuk.
Özel yaptım burayı.
Küçük, e, bak, küçük çocukların anneleri e, o, o koltuklarda e, otururken çocukların e, zıplaması için e, bir kale bile yapmışsın.
<laughs> Aslında bu kendim için.
Wow.
Aslında bu bak bu şey.
Çocuklar için değil.
Bu ne söyleyeyim mi? Bu burada para kazanmak için ama evimde hiç kimse yokmuş.
Ne?
Gelmemiş gerçekten. Aa!
Ne?
Gelmiş partiye. Bak biri gel, iki kişi gel, yok bir kişi gelmiş partime. Bak.
Bunu, onun adına Meg.
Burada.
Onun adına Meg.
Max, evet ismi Max. Fly, aa fly şeyi var. Fly pet'i var.
İsim bile yok.
Trade atacağım şimdi ona.
Trade up. Çıkar.
Attım. Acaba pengueni verir mi? Benim de penguenim vardı ama <laughs> ya çay benim, kahve benim ne işime yarasın? Bak neon pet. Ya limonata ne işime yarasın ya? Bir penguen, pengueni ver. Pengueni vermiyor.
Yumurta mı verdi?
Hiçbir şey ver. Dur. Ne veriyor ona bakacağım. Hayır olmaz. Neon, neon köpeği vermem bu adama. O adama vermem. Pengueniyle uçan adama. Çünkü onları zaten parayla alabiliyorsun buradan. Ama benim ama benim tüm çok fazla şeyim gidecek o zaman. Gel. Yatağımı göstereceğim. Bak.
Wow.
Bu benim yatağımdır. Bu benim yatağım. Yattığım yatak.
E, bu da şey.
Misafir yatağı.
Bu da e,
<laughs> Misafir yatağı falan değil, dur. Dur orada bir yat. Yatsan orada.
tamam.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Götürüyorum onu.
<laughs>
Başka odaya misafir yatağını.
Başka odaya götür.
Ee, salonda yapacağım misafir <laughs> yatağı.
Hani yalan solo. Buradaymış.
<laughs> Ay. Neredesin? Neredesin?
Salondayım. Hani olacak mutfağın odayım.
Burada mısın? Burada değilmişsin.
Mutfağın odayım dedim ya.
Mutfağım mı var benim? Evet, mutfağım mı varmış ya. Unuttum mutfağım olduğunu.
Oğlum bana, bana petler için şey çıkmış, kolye çıkmış.
Dur.
Takacağım. Takacağım, petime takacağım.
Dur. Sana şimdi pizza yapayım mı?
Yap yap.
Dur.
Bak şeyin e, çıkan kedi pet hayvanıma ne adını verdim biliyor musun?
Ne?
Leon. Hani şeyde var ya.
Neon mu çıktı sana?
Hayır Leon çıkmadı da Poco çıktı. Adını Poco koyacağım.
Neon zaten neon çıkamıyor. Roblox'ta. Adopt Me'de neon çıkamıyor.
Evet. Ben e, Brawl Stars'ta Leon çıkmadı ama yine de adını Leon koydum. Şimdi adını Mega Kutu'dan e, e, birinci, birinci öğrende e, parlıyordu birinci öğren. Ondan da Poco çıkınca delirdim. Şöyle.
Kupa yoluna neden hiç yeni bir yeni bir şey gelmiyor acaba? Anlamadım ben.
Ben de anlamıyorum.
Bak ne aldım? Blender aldım. Bak şimdi sana yemek yap, e, pizza yapacağım. Dur.
Aa, benim buna yemek, yemek vermem lazım.
Dur ben sana bir pizza yapacağım. Dur kediye sonra veri, ben yapayım sonra verirsin. Dur azıcık. Ya hiçbirini alamıyorum ki ben.
Ben alabilirim aslında.
Dur. Dur şimdi e, alacaklarımı bir yere koyuyorum. Bunu buraya koyayım ama sakın benim önüme falan geçme.
Tamam. Gel Poco.
Getiriyorum. En güzelinden.
En güzelinden getir. Oha. Tamam ver ver ver. Çabuk. Çabuk.
Aldın. Ver şimdi kediye.
Evet.
Poco. Neden ismini Poco koydun?
Çünkü ben e, bana Brawl Stars'ta Mega Kutu'dan Poco çıktı.
E Poco çok kolay çıkan bir şey.
Sana ne çıktı Mega Kutu'dan, kaç yazdı?
Bana mega kutudan mister P çıktı.
Mister P, of ya. Bana Poco çıktı. Ya bana bunu...
Bak kasa var burada, para kasası. E.
Dur ben, dur benim bunu yatırmam lazım.
Dur yukarıda yatır. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Adam hala burada değilmiş. Neyse bir yatır. Kediyi yatır. He, şimdi takip et. Atla oradan. <laughs> Atlama. Neyse bak. Burada dans yeri var. Bir de burada havuz var. İstediğine girebilirsin.
Hmm, güzel, ben e, birazcık dans edeyim. Dur. Böyle. Bence. Evet. Güzel.
Ben şurada zıplayacağım. Güzel bu parti ama e, ben havuzu ev almak için ya, bu evi aldım biliyor musun? Ama çok pahalı bu ev arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce de çekmiştim Adopt Me. Unicorn çıkmıştı zaten söyledim.
Şey ben e,
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.
bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Görüşürüz. Durun.
Şey e, arkadaşlarımıza bir şey söyleyeceğim. E, ben bu eve alamadım. Çünkü Robux'um yok.
Bu Robux'suz ev. Çok pahalı ama Robux'suz.
Yani paralı. Benim
Oyun paralı. Oyun paralı ama dur. He.
şey benim bu eve param yetmiyor. Sen bundan sonra sende kalacağım.
Tamam. Dur. Şuraya otur. Bir şey göstereceğim. Bak. Buradan dışarıya çıkacağım şimdi, dur. Oturma sen. Dur oturma. Dur otur bir oraya. Otur şuraya. He otur şimdi, orada oturuyorsun. Ben şimdi seni nereye götüreceğim? Olmadı. Ya yapamıyorum nedense.
Arkadaşlar şimdi su oturaklarını yapıyorum. Bir tane koydum.
Oh my gosh.
Bir otur. Şurada su yatağı.
Evet, hiç aşağı yukarı.
Su yatağı diyorum ya. Su koltuğu. Neden oturmuyorsun? He.
Aha oturdum. Ne baby?
Arkadaşlar şimdi e, son olarak bir, bir tane şey alıyorum.
Ne?
<laughs> Top havuzu alıyorum.
Aa dur dur. Şey benim e, kedimi eğitmem lazım. Araba al da şeye gidelim.
Dur. Şimdi şey aldım bir de arkadaşlar e,
E, bu ne?
dur. Şimdi oraya bir şey yazacağım. Civciv kanal yazacağım oraya. Kendi kanalımın ismini. Şimdi yazıyorum.
E, nereye yazdın?
Civciv pek olmadı. Neyse kare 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 kanal oldu. Ben civciv kanal yazmıştım ama öyle anladı. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir parti şey daha yapacağım, sonra bitireceğim.
Bir tane benim evime taktırız. Kaç liraysa o?
O aslında azıcık ucuz.
Ha, kaç para?
Dur şimdi.
İşte bitince birazcık daha e,
Ba şimdi e, bir sürü şey alacağım diyecektim. Param yetmiyor. Suya da bir tane top havuzu aldım. Suda da artık top havuzunda yüzebiliriz.
evet.
Su top havuzu oldu. Neyse ben şuradaki top havuzunu çıkartayım.
Hayır hayır çıkartma, çok güzel oldu.
Tamam. Arkadaşlar sonraki videolarda belki Adopt Me de çekerim. Da. Ah. Düştüm suya.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyor geliyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın ve bay bay.
Neden?
İsmail ne söyleyeceğini söyle.
Şimdi elimi çektim ki dans etmeye geldim.
Tamam. Görüşürüz.